Arabanızın benzini bittiğinde ne olur? Motor durur, yolda kalırsınız. Peki ya vücudunuzun yakıtı biterse? Bize gönderdiğin bu kaynak yığınını incelerken fark ettiğim şey şu, milyonlarca insan her gün bu durumu yaşıyor ama bunun adını koyamıyor. Sürekli bir yorgunluk, bitkinlik hali. Meğer bu yakıtın adı demirmiş.
Tam da bu. Ve işin ilginç yanı, bu sadece fiziksel bir yakıt değil, zihinsel berraklığımızın da temel direklerinden biri. Bize gönderdiğim materyallerdeki en büyüleyici nokta şu ki, demir eksikliği aslında sadece bir yorgunluk meselesi değil. Vücudun oksijen taşıma sisteminin tam merkezinde. Yani beynimizden tırnak ucumuza kadar her bir hücremizin kelimenin tam anlamıyla nefes almasını sağlıyor.
Hücrelerin nefes alması. Bu çok güçlü bir benzetme. O zaman bu incelememizde bize sağladığın bu harika kaynakları kullanarak demirin neden bu kadar hayati olduğunu, kimlerin özellikle radarda olması gerektiğini ve o kaybolan enerjiyi, o zihin açıklığını nasıl geri kazanabileceğimizi adım adım ele alalım. Özellikle kadınlar, çocuklar ve hamileler için bu konunun altını kalın çizgilerle çizmemiz gerekiyor gibi görünüyor.
Kesinlikle, çünkü risk grupları ve ihtiyaçlar o kadar farklı ki herkese uyan tek bir çözüm yaklaşımı burada pek işlemiyor.
Peki o zaman en temelden başlayalım. Kaynaklarda sürekli hemoglobin kelimesi geçiyor. Okuldan aklımızda kalan bir kelime ama tam olarak ne işe yarar? Vücudumuzdaki rolü nedir bu hemoglobinin?
Paketlerini alıyor ve kan damarları otoyolunu kullanarak vücudun en ücra köşesindeki hücrelere kadar teslimat yapıyor. İşte bu kurye servisinin kamyonetleri de demirden yapılmış. Yeterli demir yoksa yeterli kamyonetiniz olmaz, teslimatlar aksar.
Anladım. Kuryer yolda kalıyor yani. Peki bu teslimatlar aksayınca vücutta neler oluyor? Sadece kendimizi yorgun mu hissediyoruz yoksa belirtiler daha mı derin? Mesela kaynaklar zihinsel performansla ilgili, hani o bir türlü odaklanamadığımız anlarla ilgili şaşırtıcı bir bağlantıdan bahsediyor mu?
Tam üstüne bastın. İşte bu, konunun genellikle gözden kaçırılan kısmı. Yorgunluk, halsizlik, merdiven çıkarken nefes nefese kalma, en bilinen fiziksel sonuçlar. Ama senin notlarında da dikkatini çeken o beyin sisi meselesi çok kritik. Yeterli oksijen alamayan bir beyin tam kapasite çalışamaz. Sonuç, konsantrasyon güçlüğü, unutkanlık, öğrenmede zorluk. Bu tabloya tıp dilinde demir eksikliği anemisi deniyor ve etkileri sandığımızdan çok daha geniş.
Bu durumun ne kadar yaygın olduğuna dair bir fikrimiz var mı? Hani milyonlarca insan dedik ama rakamlar ne söylüyor?
Rakamlar gerçekten çarpıcı. Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri bunun dünya çapındaki en yaygın mikrobesin eksikliği olduğunu gösteriyor. Önümdeki rapora göre adet gören kadınların yaklaşık yüzde yirmisi, yani her beş kadından biri, ama hamile kadınların ise neredeyse yarısı bu durumdan etkileniyor. Bu sessiz bir salgın gibi adeta.
Her beş kadından biri. Bu, bu inanılmaz bir oran.
Peki neden özellikle kadınlar, hamileler ya da çocuklar gibi belirli gruplar daha fazla risk altında? Bunun arkasındaki biyolojik sebep ne?
Harika bir soru. Her grubun kendine özgü bir nedeni var. Adet gören kadınlarda her ay yaşanan düzenli kan kaybı, demir depolarının sürekli olarak boşalmasına neden oluyor. Hamilelikte ise durum bambaşka. Vücut sadece anne için değil, aynı zamanda gelişen bebek için de kan üretiyor. Kan hacmi yaklaşık yüzde elli artıyor ve bu da demir ihtiyacını tavan yaptırıyor. Çocuklar ve ergenlerde ise hızlı büyüme atakları sırasında demir ihtiyacı artıyor. Vejeteryan ve veganlarda ise mesele alım şekliyle ilgili ki ona birazdan geleceğiz. Her bir grubun hikayesi farklı.
Anlıyorum. Yani demir demirdir deyip geçemiyoruz. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Gönderdiğin kaynaklar demirin iki farklı formu olduğundan bahsediyor. Biri heme demir, diğeri non-heme demir. Ben ilk okuduğumda ikisinin de aynı şey olduğunu sanmıştım. Aralarındaki fark nedir tam olarak?
Bu konunun en kilit noktalarından biri. Aralarındaki temel fark, vücudun onları ne kadar kolay kullanabildiği, yani emilim oranı. Heme demir, hayvansal gıdalarda bulunur. Kırmızı et, tavuk, balık gibi. Vücudumuz için adeta hazır paket gibidir, çok kolay emilir. Emilim oranı yüzde on beş ile yüzde otuz beş arasında değişir. Non-heme demir ise bitkisel kaynaklarda bulunur. Ispanak, mercimek, nohut gibi. Bunun emilimi ise biraz daha meşakkatlidir. Oranı yüzde iki ile yüzde yirmi gibi daha düşük bir aralıkta kalır.
Bir dakika, yani aynı gram demiri içeren bir porsiyon biftek ile bir porsiyon ıspanak yediğimizde vücudumuz biftekten aldığı demiri kat kat daha verimli kullanıyor. Bu özellikle bitkisel beslenenler için bir dezavantaj gibi duruyor. Bu durumda bitkisel beslenenler demir ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanır mı?
Bu çok mantıklı bir çıkarım ama neyse ki bir sihirli anahtar var. C vitamini. Araştırmaların altını defalarca çizdiği bir bulgu bu. C vitamini, non-hem demirin kilidini açan bir anahtar gibi davranıyor ve emilimini dramatik bir şekilde artırıyor. Mercimekli bir salataya bolca limon sıkmak ya da menemenin yanına bir bardak taze sıkılmış portakal suyu eklemek, bitkisel demirin biyo yararlanımını kat be kat artırabilir. Ama dahası da var. Vücut inanılmaz zekidir. Demir depoların ne kadar boşsa, bitkisel kaynaklardan demir emme verimliliğinde o kadar artar. Yani vücut ihtiyacı olduğunda adeta bir sünger gibi davranmaya başlar. Bu da vejeteryanlar için harika bir adaptasyon mekanizması.
Bu harika bir bilgi. Vücudun kendi kendini regüle etmesi müthiş. Peki, madem öyle, bu demiri tabağımıza nasıl koyacağız? Biraz somut örnekler üzerinden gidelim. Dinleyicimiz için bu kaynaklardaki listeleri biraz daha canlandıralım. En güçlü demir kaynakları neler?
Elbette heme demir şampiyonlarına bakarsak sığır ciğeri ve istiridye listenin en başında yer alıyor. Adeta birer demir bombası. Onları kırmızı et, hindi ve somon balığı gibi daha ulaşılabilir seçenekler takip ediyor.
Non-heme yani bitkisel tarafta ise seçenekler çok zengin. Mercimek, nohut, fasulye gibi baklagiller harika kaynaklar. Ispanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler, kabak çekirdeği, kaju gibi kuru yemişler ve kuru kayısı, kuru erik gibi meyveler de listeyi zenginleştiriyor.
Anladım. Yani aslında her beslenme tarzına uygun zengin seçenekler var. Peki bu yiyecekleri tabağımıza koymak yeterli mi? Yoksa bu işin bir de nasıl yemeli kısmı var? Yani aldığımız demirden en yüksek verimi almanın stratejileri neler?
İşte bu milyon dolarlık soru. Sadece ne yediğimiz değil, neyi neyle birlikte yediğimiz de çok önemli. Bu materyallerde öne çıkan dört ana strateji var. Birincisi, az önce bahsettiğimiz C vitamini eşleştirmesi. Bu artık bir kural olmalı. Ispanağın üzerine limon sıkmak, kinoalı bir salataya kırmızı biber doğramak gibi basit ama etkili kombinasyonlar.
Tamam, C vitamini cepte. İkinci strateji nedir?
İkincisi, sanırım birçoğumuzu üzecek bir alışkanlıkla ilgili çay ve kahve. Özellikle yemeklerin hemen üzerine içilen çay veya kahve, içerdikleri tanen adlı bileşikler yüzünden demir emilimini adeta bloke ediyor.
Bir dakika, bu çok ciddi bir iddia. Yani benim yıllardır yemekten sonra keyifle içtiğim o bir fincan çay aslında tabağımdaki onca sağlıklı şeye ihanet mi ediyormuş? Bu inanılmaz bir bilgi. Eminim birçok dinleyicimiz de şu an şaşırmıştır. Bu blokaj ne kadar etkili? Yani bir yudum çay her şeyi mahveder mi?
Araştırmalar bu etkinin oldukça güçlü olduğunu gösteriyor. Bazı çalışmalar yemekle birlikte içilen çayın demir emilimini yüzde altmışa varan oranlarda azaltabildiğini belirtiyor. Kahve için de benzer bir durum söz konusu. Bu yüzden öneri çok net. Demir zengin bir öğün ile çay veya kahve arasında en az bir, hatta mümkünse iki saat bırakmakta büyük fayda var. Bu küçük değişiklik bile demir depolarında devasa bir fark yaratabilir.
Anlaşıldı. Yemek sonrası keyfini biraz erteleyeceğiz. Üçüncü strateji ne diyor?
Üçüncü strateji kalsiyumla ilgili. Süt, yoğurt, ayran, peynir gibi kalsiyum zengini gıdalar da demir emilimiyle rekabete giriyor. Vücut aynı anda hem kalsiyumu hem demiri emmekte zorlanabiliyor. Bu yüzden örneğin etli bir yemeğin yanında ayran içmek yerine ayranı bir ara öğün olarak tüketmek demir emilimi açısından daha akıllıca olabilir.
Çok mantıklı. Peki ya dördüncü ve son strateji?
Son strateji de özellikle baklagil tüketenler için önemli. Nohut, fasulye, mercimek gibi baklagillerin kabuklarında fitik asit denilen bir madde bulunur.
Bu madde demiri bağlayarak emilimini zorlaştırır. Ama çözümü çok basit. Bu baklagilleri pişirmeden önce bir gece suda bekletmek veya filizlendirmek fitik asit miktarını önemli ölçüde azaltır ve içindeki demiri vücut için daha kullanılabilir hale getirir.
Harika. Dört çok net ve uygulanabilir tavsiye. Peki tüm bu stratejileri uygularken hedefimiz ne olmalı? Yani rakamları konuşalım biraz. Günlük demir ihtiyacımız ne kadar? Bu gönderdiğin notlarda yetişkin bir kadınla bir erkek arasında ciddi bir fark göze çarpıyor.
Evet, o fark çok belirgin ve temel bir fizyolojik gerçekten kaynaklanıyor. Kaynaklara göre on dokuz elli yaş arası yetişkin bir kadının günlük ihtiyacı ortalama on sekiz miligram, aynı yaş aralığındaki bir erkeğin ihtiyacı ise sadece sekiz miligram. Aradaki iki kattan fazla farkın temel sebebi kadınların adet döngüsüyle yaşadıkları düzenli kan kaybı. Hamilelikte ise bu ihtiyaç günde yirmi yedi miligrama fırlıyor ki bu da bebeğin ve artan kan hacminin ihtiyacını karşılamak için.
Bu rakamları duyunca, özellikle de kendini sürekli yorgun hisseden biri için ne olur ne olmaz ben bir demir takviyesi alayım demek çok cazip geliyor. Kesin demirim düşüktür diye düşünüp eczaneye gitmek çok yaygın bir davranış değil mi?
İşte bu konu çok tehlikeli, değil mi? Çünkü yorgunum, bir demir hapı atayım demek çok kolay geliyor insana. Ama incelediğimiz tüm kaynaklar bu konuda resmen kırmızı alarm veriyor. Vücut, C vitamini gibi diğer birçok besin ögesinin aksine demirin fazlasını idrarla kolayca atamaz. Onu karaciğer, kalp gibi organlarda biriktirir ve bu birikim mide bulantısı, kabızlık gibi basit yan etkilerden organ hasarına varabilen toksik etkilere kadar çok ciddi sorunlara yol açabilir. Günlük üst tolerans limiti kırk beş miligram olarak belirlenmiş. Bu şakaya gelmez bir konu.
Yani iyi bir şey yapalım derken farkında olmadan vücudumuza zarar verebiliriz. Teşhisin önemi burada devreye giriyor anladığım kadarıyla. Kaynaklarda ferritin ve transferin gibi daha teknik terimler de var. Bunlar bize ne anlatıyor?
Kesinlikle. Kendi kendine teşhis bu konuda yapılabilecek en büyük hata. Doktorunuzun isteyeceği basit bir kan testi resmin tamamını gösterir. Bu testlerdeki ferritin değeri vücudunuzun demir deposunun ne kadar dolu olduğunu gösterir. Ferritini bir depo, bir ambar gibi düşünebilirsin. Transferin ise demiri kanda taşıyan protein, yani depodan hücrelere mal taşıyan kamyonlar. Doktor bu değerlere bakarak sadece kanındaki anlık demiri değil, depolarının gerçek durumunu anlar. Eksiklik var mı, varsa ne düzeyde, buna göre doğru tedaviyi ve en önemlisi doğru dozu belirler.
Bu depo ve kamyon analojisi çok aydınlatıcı oldu. Kaynaklarda bahsedilen klasik bir vaka aklıma geliyor.
Üniversite sınavına hazırlanan genç bir öğrenci, sürekli yorgun, bir türlü derslere odaklanamıyor, ailesi ve kendisi bunu tamamen strese ve uykusuzluğa bağlıyor. Aylar sonra başka bir sebeple yapılan basit bir kan testiyle ağır demir eksikliği anemisi çıkıyor. Doğru beslenme ve doktor kontrolünde takviyeyle öğrencinin sadece fiziksel enerjisi değil, deneme sınavlarındaki netleri bile yükseliyor. Etkisi bu kadar doğrudan ve somut olabiliyor.
Mükemmel bir örnek. Çünkü bu durum yorgunluğun ve beyin sisinin arkasındaki biyolojik nedeni ortaya koyuyor ve doğru müdahalenin hayat kalitesini nasıl değiştirebileceğini gösteriyor.
Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, ne anlama geliyor bütün bunlar? Anladığım kadarıyla vücudun bu temel yakıtı, özellikle kendini sürekli yorgun, bitkin veya odaklanamamış hissediyorsan, kesinlikle dikkate alman gereken bir konu. Ama çözüm ezbere bir şekilde ilaç kutularında değil, genellikle tabağında, mutfağında gizli.
Kesinlikle. Anahtar kelime denge ve bilinç. Beslenmene demir zengini gıdaları bilinçli bir şekilde eklemek, C vitamini gibi dostları ile emilimini artıracak stratejileri kullanmak ve çay, kahve gibi engellerden kaçınmak. Ve en önemlisi doktor kontrolü olmadan asla takviye kullanmamak. Unutma, vücudunun yorgunlukla, odaklanamamayla verdiği mesaj dikkatinizi hak eden çok önemli bir sinyaldir. Kaynakların da son söz olarak vurguladığı gibi bu sinyali dinlemek ve cevabı doğru yerde, yani bütüncül bir yaklaşımla beslenmemizde ve gerekirse tıbbi yönlendirmede aramak en doğrusu.
Bu incelemeyi bitirirken aklımda şöyle bir düşünce beliriyor. Hepimiz gün içinde o beyin sisi anlarını yaşıyoruz. Bir kelimeyi hatırlayamadığımız, bir cümleye odaklanamadığımız, basit bir işi sürekli ertelediğimiz anlar. Bunları hep modern hayatın getirdiği strese, uykusuzluğa veya yoğunluğa bağlıyoruz. Acaba bu anların ne kadarının ardında gözden kaçırdığımız, tabağımızdaki birkaç basit değişiklikle çözebileceğimiz, vücudumuzun sessiz bir oksijen lütfen çığlığı olan basit bir demir eksikliği yatıyor olabilir?